Merhaba arkadaşlar, Okan Çekiç YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, ama buradan mikrofonu kapatıyorsun elinle. Ses gelmez. Evet. Tekrardan merhaba arkadaşlar, Okan Çekiç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bayağıdır s iki binde YouTube'a içerik atmadığımı söylemişler dün yayında. Ben aslında Instagram'a atıyorum ama tabii YouTube'un kitlesi farklı herhalde. Oraya da atalım, kayıtlı olarak kalsın dedim. Bugün Atakan abileri ziyarete gideceğiz. Vaktimiz olursa Land of Legends diye güzel bir yer var. Oraya uğrayacağız. Takılacağız, gazlayacağız falan filan. Ee, ufaktan başlayalım o zaman. Araba burada yatıyor bayağıdır gene. Şu yan taraflarına falan böyle taş maş koydum ki kediler geldi, hep üstünü perişan etti. Tekrardan arabayı bir detail station'a, Berkay'a götürüp son kat cilası geçmesi lazım. Hep tırmık izi olmuştu sağ solu. Kediler girmesin diye böyle bir şey yaptım. Yan tarafta da bir kulübe var. Oraya da onlara güzel bir ev yaptım. Güzelce anlaştık. Onlar orada kalıyor. Ben arabayı böyle kapattım. Ufaktan arabayı açayım ben. Bu garajı e, çok soran oluyor. Ben bunu yıllar önce bir abimden görüp aldıydım. O yüzden nereden alabileceğinizi bilmiyorum ama artık birçok yapan yer var. Bende beş altı yıldır var bu. Üstü bayağı kirlenmiş. Bir hortum bulup bir üstünü yıkamak, garajın içine falan yıkamak lazım ama buna hiç vakit ayıramadım. Bir de şu altta sünger koyduydum hava almasın diye. Oralarda artık belermiş. Bir elden geçireceğiz bir hafta sonu. Ama o hafta sonu bu, bu bugün değil. Gel bak. Şimdi şurasında bir atık var. Buradan böyle bir şey kalkmış. Ben bunu bir mat siyah boyattıydım. Ufak bir sürttüydük. Bu parçanın siparişini vereceğiz sıfırı. beş yüz liraymış. Honda'da. Türkiye'de varmış Allah'tan. Ee, ön ekin değişmesi lazım. Altı bayağı yaralı. Ama kırılana kadar devam. Çünkü öbürünü taksam öbürü de bu basıklıkla öyle olacak. Bir cold start verelim kanka. En son şu yaptırdığım direksiyon e, işlemi ve koltukların yanları falan efsane olmuştu. Şöyle göstereyim. Klasik işte. Bayağı içerisi dağınık olabilir. Tente açma işte. Dörtlü. Benzin bitti ışığı. Bunların hepsi s iki binde kronik. Hepsi aynı yerinde. Yanıyor. <laughs> Bilginiz olsun. Şunu şöyle üstünü açalım. Ay. Şu tuşundan basılı tutuyorsun böyle. Şu an arabanın içi iki artı bir salon salamanjı oldu mesela. Mesela yani. O zaman yavaştan yola çıkalım. Bir de bir benzin mi alsak? Kemerimizi bağlayalım. Hop, çukur var. Benzin e, yok, ondan dolayı gazlayamayacağız. İnşallah benzinliğe doğru gideriz. Yoksa s iki bine üç kilometre tek başıma ettim içerik bir video olacak bu.
Öbür taraftan benzinlik daha yakındı.
Olsun, buradan gidelim. Yolumuzun üstü burası ama. Buradan gideceğiz ya.
Tamam.
Bir benzinliğe gidelim, yirmi liralık gaz atalım. Ondan sonra Atakan abiye bugün harbi ara vereceğiz.
Cüneyt abiyi de selamladık. Yaşlı bir abi olduğu için her geçtiğimizde selamlıyoruz.
Milo'yu selamladım.
Milo'yu mu selamladın sen?
Evet.
Ben Cün- Cüneyt abiyi selamladım. Bu bir fuar muar Manisa'da bir şeyler var dedi. Oraya gideceğiz falan dedi de bakalım nasıl olacak. <clears throat> Benzin olmayınca da böyle işte arkadaşlar. Oruçlu gibi geziyorsun. Gazla altında eski bin ama hani gazlamıyorsun, bir şey yapmıyorsun falan. Gerçi artık normalde de yapılmıyor değil mi? Bir de size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi klasik bir fenomen yalanı olarak <laughs> hep bana işte şunu soruyorsunuz falan diyorlar ya. Bu sefer birazcık gerçek. Hani hep diyorsunuz ya Matkaps'ın kokusu, Matkaps'ın sticker'ı, işte tişört nereden aldım falan. Bununla ilgili kendim bir sayfa açtım. Şu an e, üreticileri değerlendiriyorum. Ucuza güzel tişört, e, sticker, anahtarlık, ondan sonra koku, bu tarz şeyleri hepsini bir paket haline getireceğim.
Koko.
Çok cüzi bir fiyata göndereceğim sizlere. Tabii sizin fikriniz nedir, o da önemli benim için. Bana bir belirtin onu. Böyle bir sayfa kurdum. Böyle bir e, bunu sizinle paylaşacağım. Açıklamada görebilirsiniz. Takip ederseniz sevinirim. Böyle kaliteli ürünleri ucuza bulduğum zaman direkt üretime geçip buradan başlayacağız.
Hatta yorumlara hangi bedeni giydiğinizi yazarsanız
Onları da Instagram'dan anketle bakarız. Şimdi depoyu fullleyeceğiz. Şu an görünmüyor tabii. dört yüz yirmi kilometre gitmiş bir öncesinde. Bakacağız kaça fullenecek. Buradan da yavaş yavaş sallanacağız artık. Bir de kanka şey dedim ya, iki yüz bin abone olduğumuzda hiç sevmediğiniz birine kışkırtma yapacağım. Delirteceğim. Sonra polis tarafından korunam, korunmam gerekebilir bir iki ay. Hani ama iki yüz bin aboneye gelemediniz hala. Siz kime kışkırtma yapacağımı biliyorsunuz. Hani bir an önce gelirseniz gel iki yüz bugün oldu, direkt bugün atacağım taktiği. Videosu hazır çünkü.
çok tehlikeli bir video olacak.
Maalesef öyle. Abone ol bence be. Depomuz fullendi. Sıfırlayalım şuradan tripten. dört yüz yirmi bir kilometre gitmişiz şu an. Ama e, doldurduğumda mı sıfırlamıştım bilmiyorum. Toplam üç yüz kırk beş lira almışız. Bakalım ne kadar gidecek. S iki bin çok yakmıyor bence ama benzin çok pahalı olduğu için çok yakıyormuş hissiyatı olabiliyor. Bekle beni Atakan abi, sana sıkıntı vermeye geliyorum şimdi. Bayağıdır Atakan abiyle de görüşmedik şaka maka. Bir de bir ona gidelim, bir kontrol edelim neler yapıyor, ne ediyor. Trafik çok var ya. Benim o bir kesicili bir videom var ya, tek el daha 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 çıkıyor. Çok eski tabii, iki binli yıllarda buradan. Aa, yolu görünce hatırlarlar. Aa, ne oldu ya?
Tatlı, tatlı bir su kayışı.
Korktum şu an.
Min, minik minik ya.
Korktum. İşte V S S'si olmadığı için bazen böyle şeyler yapabiliyor araba. Beni korkutuyor arkadaşlar. Kesinlikle bilerek yaptığım bir şey değil. Zaten gaz da vermedim gördüğünüz gibi. Ayağımı hemen çektim. Hadi gidelim gel. Land of Legends'a geldik. Yalnız yolda gelirken çok gazlayamadım. Gördüğünüz çok trafik vardı. Ama bu gazlamayacağımız anlamına gelmiyor. Ee, ilerleyen saatlerde güzel bir yol var, boş bir yol. Biraz da trafik geçsin. Orada güzel gazlayacağız. Bir Land of Legends'ın içine girelim. Bir gelin bakalım. Ben çok merak ediyorum. Bir de bir siz görün istedim.
It's driving me crazy just looking at it. Over every scar, turning tragic into art. Feels like magic, just like magic. We're out dancing in the dark, broken pieces, open hearts, finding out just who we are. It's driving me crazy just looking at it. Painting over every scar, turning tragic into art. Feels like magic, just like magic. We're out dancing.
Atakan Tarkan'ın şatosuna geldik arkadaşlar. Buranın dönüşü çok sıkıntı. Yalan etmezlerse bize. Çok akan bir yol ya.
Ev adresi anlaşılmaz değil mi?
Ha?
Ev adresi anlaşılmaz.
Anlaşılsın, Atakan abi sevdiğimiz bir abimiz. Dileyen ziyarete gelebilir. Hadi oğlum. Sana da selam dayı. Evet, Tarkan Bey konakları. Bak adamın sürgülü kapısı var. Adam zengin aga ya.
Atakan abi de bizi çekiyor.
<laughs>
Yakalandık.
Giremiyor ki adam.
Bu taraftan geçti.
Ee, helal olsun, böyle sürüyorlar lan arabayı. Tanıdık direkt.
Ya hemen utanma bak, gözlüğü çıkartıp tanıyacağım beni.
Dedi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim manitaya yazmıştın hani kafede karşılaştık seninle.
Hoş bulduk.
Kombinim nasıl ama?
İstemiyor. Çok net konuştu. Merhaba yenge, nasılsın?
İyi, senden nasıl?
İyidir.
Senden bak.
YouTube yaptık gelene kadar ama yan çekecektin.
Aa, doğru.
Evet, onu unutmuşsun bak. Olsun, sorun değil.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Ne haber abi? Abi kabriyosuyla hava atıyor yengem. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Boynuzunu kırarım iblis diyorum.
Bil, bil, bindin mi sen arabaya? Sürdün mü hiç? Piyasa yaptın mı?
Ben sürmedim de çok güzel ya.
Atakan abiyle mi? Üstünü açmana kızıyor mu?
Kızar tabii.
Kızar tabii tabii tabii. Ama şey yengem şurada şuradan şöyle bir tur şöyle. <laughs> Dönüp gelmelik. Demir Bey, Demir Bey.
Ya duruş duruş muruş çok güzel de.
Neyi beğenmedin peki bunda abi?
Abi biz sığamadık ya aileyle falan.
Abi buna da sığamadıysan eski bine sen yanlamasına girersin şöyle.
Yok S iki bine hiç binemem de. Bir yere gittik falan zor sığdık abi ya.
Farlar falan cillop görünüyor. Bir el atmışsın.
Evet, onu sıfır komple yaptırdık.
Güzel. Bir ufak tampon mompon istiyor.
Tabii tamponu yaptıracağız. Şimdi jantlarını bir boyatacağız. Geçen ambulansa yol verelim derken şurayı çizdik.
Aa, nazarlık.
Ha, önemli olan ambulansa yol vermekti. Onun dışında arka logoyu çaldılar. Onu değiştireceğiz.
Ee, Ünal Turan'a ithafen mi yoksa?
Yok, direkt şey yaptı. Biz kendimiz tabii B M W.
Bizzat şahsi olarak çaldılar.
Çaldılar. Direkt çaldılar. Yılmaz da onu diyor zaten, lan bizimkini de çaldılar diyor.
Koltukları falan çok iyiymiş, araba çok temizmiş maşallah.
Evet.
Bir ekran koydurtur buna Yılmaz Reis ama. Böyle bırakmaz.
Yılmaz işte şey diyor, göğüs alacağım falan diyor.
Böyle bırakmaz.
Aynen A P P'leri gelecek. E, difüzörün yenisi gelecek.
Ha, aynen.
Komple downpipe artı krom boru e, sipariş ettik. O geliyor.
Emre Arkan'a saygılar mı o zaman?
Evet, ona götüreceğim. E, komple yazılımını değiştirecek.
<laughs>
Aramadım daha da Emre abi.
Bugün mangal günümüz mü abi?
Evet, bugün mangal yapacağız kanka.
Peki şey yayınlara bayağı bir sıkı sarılmışsın gene.
Abi bundan sonra her gün açıyorum.
Dün altı saat yayın yapmışım biliyor musun?
Hatta sen mi?
Sabaha kadar pilot Hakan abi var. Sen onunla tanışmış mıydın?
altı saat ne demek lan?
C S oynadık aralıksız. Hep aynı ekip bir de. Girdik çıktık.
Abo.
İki tane pilot, bir tane ben, bir e, Temel, bir de şey Fransız.
<laughs> Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın?
M S I sağ olsun.
Ha?
Bir laptop aldım. Artık dükkanda da yayın açabileceğim.
Sen ondan mı her yerde aktifsin?
Tatilde de tabii.
Ben seni arıyorum abi, Discord'a gir bir dakika Okan'ım diyorsun. Çat ben diyorum Allah Allah bilgisayarın yanında mı?
Evet. İşte yok, gelecek bir tane iMac var, onunla giriyorum. Onu da Yılmaz sağ olsun, o kardeşim verdi.
O zaman sen dükkanda yakarsın ortalığı.
Ben artık oradan yayın açacağım. Hatta tatile gittim.
Matkaps garajdan açarsın.
Orada açacağız.
Tatile nereye gideceğiz Atakan'cığım?
Her yerden açacağız. Tatile Ayşenur'la bir yer. Ayşenur tatile gideceğimiz yer nereydi?
Yenge tatile nereye gideceğiz?
Manavgat'ta adı neydi? Annemler gidecek ya. Can Garden.
Ha.
Oraya gideceğiz.
Güzel mi? Bungalov bir de.
Bungalov evler var. Tabii tabii.
Yengem takiptesin yakından.
Ayşenur'un para hiç bozmuyor. Ayşenur'un öyle bir sıkıntısı yok. Ayşenur hiç sevmiyor. Yalnız kombinimi böyle çektin ya. Neyse, YouTube'dan bir şey olmaz.
Abi bir şey diyeyim mi?
YouTube bizim kardeşimiz.
Yani hiç sıkıntı yok biliyorsun. Twitch ve YouTube'da sıkıntı yok.
Evet kanka.
Geriye de pek bir yer kalmıyor zaten.
A amele çek biraz ama olsun.
Yok yazlıkçı. Şu baksana Atakan abinin konakları.
Konakları.
Biz öyle dedik yengem. Yani.
Babacım gel. Şimdi birazdan yemek kısmını çekeceksen YouTube ayıp olur ama.
Ona ayıp olur, ona ayıp olur.
Hunharca gireceğiz ya çünkü.
Öyle hunharca. Ne var menüde abi?
<laughs> Kanka böyle patlıcan kebabı niye buradan akıyor böyle? Komple, tamam mı? Anladın mı? O yüzden o sıkıntı olabilir. Değil mi oğluşum? Evet.
Senin var, mal varlığını sergiliyorsun.
Aynen.
Yengem üç kabriyoyu beğenmiyormuş. Çok sıkışık küçük arkaya oturulmuyor falan diyormuş. Şimdi onu hayatın gerçek yüzüyle tanıştıracağım.
İşte bunların baba içinde iskelet var. Bildiğin perde bu.
Buyur Atakan abi.
<laughs>
Devir teslim.
Yeng yengemin tepkisini merak ediyorum.
İşte Ayşe gel gel.
Yengemi çek bence.
Gel şimdi buna bin.
Yüzünü çek sadece.
Ay hayır ya. Çok dar bu.
Bir otursana yenge.
Gerçekten.
Gel kargo paketine sığıyormuşsun gibi düşün.
Sen üçü beğenmezsin ha?
Bak bir de dur şunu kapatayım.
Ne?
He dur ama video çekiyor.
Hayır ben nefes alamam bunda.
Nasıl?
Ay çok dar.
Yok.
Aa.
Yok anne, bu iki kişilik direkt.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Üstü açık olsa bile ben var ya nefes alamazdım.
Bir de şöyle bir de şöyle düşün.
Sığmaz bak.
Üç büyük araba diyecek şimdi yengem.
Tamam yeter bu kadar. <laughs>
Ayşenur'un bir de bir huyu var herhalde. Tansiyonundan mı bir şeyinden Ayşenur kapalı arabada başı dönüp midesi bulanmaya başlıyor.
Ay yok nefes alamıyorum biliyor musun? Okan bir de simsiyah ya bak ben onu sevmiyorum.
Evet evet. İlk bindiğinde alışamıyorsun yenge.
Evet.
İlk ben bir bindim beni kazıkladılar dedim ya. Bundan baş, benden başka kimse bu arabayı almaz dedim. Tabii yirmi yıl önce.
Tamam araba dışarı üstü açılınca belki yine okey de. Üstü kapalıyken nasıl nefes alıyorsun?
Ama sana şöyle bir anekdot söyleyeyim. Buna binmek için üstüne para verecek kızlar var.
Vardır.
Ben ben sana ben sana daha farklı bir anekdot vereyim yenge.
Yan, yan koltuğuna binmek için.
Bunun üstleri kapanabiliyor tente şeklinde tek parça.
<laughs> Şöyle.
elli bin lira ama o parça. Evet koyuyorsun aynen.
Ha şu B M W gibi oluyor. Sonradan takıyorsun.
Gerçekten
Yani evet
Tabii.
mi?
üstü açık araba alıyorsun. elli bin lira veriyorsun, üstünü kapatıyorsun. <laughs> Semtte acayip şeklin var. Psikopata bak ya diyorlar. Üstünü açık almış kapattırmış bir de.
Değil mi? Kışın onu takıyorsun.
Ha bu düz vites.
Aynen. Aynen düz vites.
Ha düz vites.
Manuel.
En sevmediği kombinasyon Ayşe'nin.
Bu arabanın en önemli
Bir de baksana.
o arabanın en önemli özelliği sağ sol cam otomatik mesela.
Ha kollu
Düğmeyle basıyorsun. Değil.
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 Yengem anlıyor arabadan.
Bir de teyip var. Yani arabada ne özellik var diyorum, bir de teyip var.
Teyip var bir de.
Ama o da sevmediğin gibi Bluetooth'suz.
İlk aldığımda şu oldu bende. Bir eski binci abiye sordum ki bunun üstü açılıp kapanma şeyi bozulursa ne yapacağız dedim. elli liraya Tofaş motoru takıyorlar. Çok para değil merak etme dedi.
Gerçekten. <laughs>
Ama bir duruyor vicdansız maşallah.
Ama çok, hayır çok iyi duruyor. Çok iyi duruyor.
Bir duruyor yani yanına doksan üçü çek, Corvette'i çek.
Kapalı havada için sıkılmaz
Atakan sen sığıyor musun onun için?
Ben hep
Anne ben
mı?
üstü açık biniyorum. Üstü açınca daha farklı bak.
şey Okan'la bir kere bindim, Okan beni gezdirdi.
Açayım bir de öyle bak istersen.
Dik
Çok merak ediyorum. Ata,
Atakan abi ver.
oturduğumda pencereyi açıyorum.
arabayı ver, arabayı ver.
Heh, bir bin Atakan.
Allah belanı versin.
Yenge
Kafam dışarıda kalıyor
Nasıl,
sen bin
yani benim.
nasıl İşte onu diyorum, sen kafan dışarıda kalır.
göstereyim bak.
Bir de yere oturuyormuşum gibi.
E, çünkü Honda'lar öyle, Japon arabaları.
<laughs>
Şuna bakar mısın ya?
Start stop'u biraz basıp tut biraz.
Abi şaka, oyuncak araba gibi bir şey ya.
Yok bir şey.
Ben
Üstü açıkken güzel.
Böyle oldu. Böyle oldu. Ama öbür türlü olmaz.
Beğendin mi?
böyle oldu.
Bir altı yüz yedi yüz bin liran varsa alalım.
Hemen, hemen şey.
Hemen. O arsa var ya, onu satar.
<laughs>
İncirler gitti.
Şimdi taşlar yerine oturdu mu yenge?
Evet. Bak böyle çok iyi.
Zaten buna böyle yapacaksın. Öbür türlü.
İşte siyah, o, o siyah ya şurası. O benim gerçekten böyle
Hmm.
Bir de benim bindiğimin ön
nefes
Sanki araba bir
camı da
alamıyorum.
anda büyümüş gibi oluyor
filmliydi.
Evet, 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 evet.
böyle.
B M W'nin içi nasıl?
Çok iyi.
Geniş değil mi salon? Tabii. Bir insana kötüsünü göstereceksin işte.
Şimdi B M W büyüdü birden.
Bak.
Eli yüreğinde. <laughs> Motifin adı eli belinde. Binemezsin abi.
Sesi çok iyi ya.
Oo, sen daha gazlamadın.
Sesi çok iyi.
Peki Atakan abi şuna ne diyorsun? Araba doksan dokuz yılında tasarlanmış. Kontağı çeviriyorsun, start stop'la çalıştırıyorsun.
Evet.
Evet.
Kontağı kapatıyorsun, kapanıyor. Ne gerek var start stop'a o zaman?
Evet.
O da mantıklı.
Evet, ben de sana bir şey söyleyeyim mi? Ona şaşırdım şimdi.
Start stop'un atası işte. Eskiden böyleymiş demek ki.
Direksiyonu falan yeni yaptırmışsın.
Tabii tabii abi içeri dekor.
O
Oo, bebek
Koltuk,
direksiyon çok şey
paketi.
direksiyon,
Direksiyonu ben de
değiştirdi.
paspas.
fark ettim.
Aynen her şey dört dörtlük olması gerektiği gibi.
Bu arada şu kondisyonda da satar matar ileride başka bir eski bin göremezsin.
Ben de F otuz alırsam ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız?
İçine pembe böyle
Ya o gün gösterdi bana.
Kardeşimin de hayali şey tavanı yapıyorlar ya böyle yıldızlarla
<laughs>
Kanka cırt cırtlı pembe paspas gösterdi bana, cırt
kaplı.
pembe paspas
cırtlı.
Hello Kitty'li direksiyon koltuk
var böyle ki.
Evet evet.
kılıfı, tüylü.
Ay.
Ben binmeyeyim diye yapıyorsun değil mi?
Evet.
Maşallah nazar değmesin.
Allah kaza bela vermesin canım.
Gene de sen yanına bir şey al bunu sat.
<chuckles> Ya zor ikna etmeye çalışıyorum Atakan abi.
Sonuç oraya bağlı.
Arabada boya yok değil mi?
Ya ama şimdi bu giderse ben bile oturur çok üzülürüm
Şey, Okan
Var var yenge.
ya.
var mı?
Üzücü olur gerçekten.
Okan hakikaten nasıl gidiyorsun bu arabayla?
Bol dua, e, temiz bir kalp, sağlam bir inanç, kasisleri ezberlemiş bir beyin.
Sen gördün mü? Gel. Gel gel. Gel. Hayır onu boş ver, oraya bakma gel.
Baksana, şuna baksana. Aklıma Mustafa geldi. Atakan'ın bir arkadaşı var, tamam mı? Şey vardı, polosu vardı. Ben arkada oturuyorum. Bunların önünde, ben arkada böyle
O, o zaman coil yok. Hepsini ısıtmışız.
Ee,
Ayşe'nin arkada kafası da tavana çarpa çarpa gidiyor.
kesiyor. Öne sigara paketi gelirdi. Biz o sigara paketiyle bütün Antep'i dolaşırdık.
Kış diye ses yapardı ön taraf. Gezerdik öyle değil mi?
eskiden o sanayide de modaydı. Eskiden böyle Tofaşların yaylarını, amortisörlerini sökerlerdi. Kesme falan yok. Şampiyon olan Tofaş sürücüleri bir girerdi mesela bir noldan abi.
Kesiyorlardı.
Önde kutu kola şişesini alır bir tane.
Evet evet evet.
Caz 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 tabii onu
Onunla gezer değil mi? <laughs>
Evet ya.
gezdirir hani bütün semtte konuşur sanayi esnafı. Ya nasıl basmış arabayı.
Bak onun atası da şu, bisikletleri sürerdik, motorculara özenirdik.
Ayda.
Arka tekerin oraya şişe geçirdik, hırrrr diye giderdik.
Evet ya.
O da güzel bir spordu biliyor musun?
Zamanının vareksi.
Evet.
Polisi gördüm de çekerdin onu orada.
Yaşlısın ya.
<laughs> E ben yaşlıyım ben.
Yaşlısın ya.
seksen beş modelim. Düşün.
Evet.
Benim dönemimde sıfır E otuz var.
E, yorumun ne yani yengem, alınır mı alınmaz mı?
Alınır da üstü kapalı bilinmez.
Ha. Bilinmez.
Kışın ne yapacaksın? Çocuk, bak şimdi sen bekarsın, okey, çok rahatsın.
Ha.
Çocukla bu arabaya nasıl bineceksin?
Ee, Hüseyin Ersin izliyor mu bilmiyorum. Belki beni hatırlamıyordur bile. Çok eskiden s iki bin grubunda olan bir abiydi. Bir gün bir s iki bin videosu attı. Ya, e, Jet s iki bin miydi? Beyaz bir s iki bini vardı. Ee, düğün konvoyuna gitmişler.
Ha.
Adam çok s iki bin seviyor.
Efendim?
Bu satmamıştı. O da satmayanlardandı. Eşini yanına oturtmuş. Kendi arabanın direksiyonuna oturmuş. Eşinin kucağında bir tane çocuk. Kendi kucağında bir tane çocuk.
Şaka yapıyorsun.
Yaktı o düğünü. O düğünü Hüseyin abi izliyorsan saygılar, seni unutmadım hala. Yani bu tamamen sürücünün şahsi manyaklığına bağlı bir şey yengem.
Tehlike.
Sığmak isteyen buna da sat. Tabii tehlike. Bu dediğim bin dokuz yüz altmışlı yıllar yani. Hüseyin abi de almasınlar şimdi.
Ama Okan çok zor ya çocukla. Şey düşünüyorum şimdi. Demir'de bir yere giderken çantalar bilmem neler falan.
Ya şaka bir yana ben bekar olmama rağmen bana bile.
Değil mi? Dar.
Yani İzmir'e gitmiştik, İstanbul'a bu arabayla Erman'la bu şekilde. Arka istepneyi söktüm, oraya falan eşyalarımızı soktuk.
Değil mi?
Bagajı büyük aslında da gene de uzun yol zor bu arabayla. Bir de gidelim Atakan abinin direksiyon simülasyonuna bakalım, hadi gelin. Şimdi size Atakan abinin babasını göstereyim arkadaşlar. Bu yani babadan oğula geçen bir hastalık olduğunu düşünüyorum bunu. Selamünaleyküm amca tekrardan. <laughs> Ne oldu? Toz mu olmuş?
Yok ya, kuşlar şeyi.
Kuş pisliklerini mi aldın?
Bunu ben kendime almıştım. Zamanında sıfır araba diye. Sonra biz i X otuz beşi beğendik. Onu almaya gittik. Bunu babama verdik. İşte o zaman onunla bu i X otuz beş ile bu aynı paraydı.
Aç anahtarı. Evet.
Peki bu araba niye bu kadar güzel cam gibi duruyor?
Gel abi gel. Onu da gösterelim.
Maşallah.
Baba anahtarı içeride mi? Dur orayı keseriz.
<laughs> Benim bir huyum var, hiçbir yeri kesmem.
Ha.
yirmi yedi P.
Bir babamın işte bizim garaj kanka çok.
Emekli sivil polis arabası.
Evet. İnanılmaz dar bizim garaj. Şuralarında nazarlıklarımız var.
Ya onlar abi ka- kaç yaşında adam biniyor.
Bak şuralarında falan hep nazarlıklarımız burada yokmuş.
Normal yani onlar. Evet.
Önünde çok var.
İşte önemli olan şu abi. Bak. Not- noterde buluşuyorsun.
Abi bu, bunun, bunun rengi için ben bu arabayı iki ay bekledim.
Şu kordonu takip ediyorsun.
O zamanlarda hevesli işte. İçi de taba.
Asla asla almam bu rengi.
Niye?
Şimdi tövbe boya tutmaz. Şuraya bir şey sürttün ya.
Evet öyle olur.
Ya buraya komple boyatman lazım.
Evet. Ne yazık ki.
Buraya getir boyarız. Şuraya sadece bir santim boya şey bir karış boya atarız düzelir diyen boyacı komple buraya boyar finalde. Hepsi için değil tabii.
Ee, bir de alırken işin kötüsü bunu daha pahalı alıyorsun.
yüzde doksan dokuz nokta dokuzu.
Bunun düz beyazıyla arasında iki milyar fark vardı o zaman da.
E, içinin bej olmasına ya düz beyaz da buzdolabı mı Atakan? Ev eşyası mı bu ya?
Ya babam dedi ki şirket aracı olmasın dedi.
Evet.
Ha açtı gel. Alındığı gün içine kılıf takıldı.
Bu arabaların içi gerçekten büyük mü?
Kanka çok büyük. Bak alındığı gün
Vay, aa jelatinleri duruyor. Kaç binde bu araba?
sekiz binde olması lazım.
Ne diyorsun ya?
Bak sekiz bin sekiz yüzde.
Hayda.
iki bin on yedi model.
Bu kendi koltukları mı kılıf mı taktınız?
Yok kılıf. Aynı rengini buldum.
Ha, tertemizdir var ya koltuklara.
Normal rengi şu.
Kaç model bu araba abi?
İşte iki bin on yedi.
Vay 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 vay. Şu trimlere... Oo!
Kanka bazen kapı kapanmıyor.
Sıfır araba kokusu.
Fitiller, fitiller arkaya kimse binmiyor ya annemle babam.
Sıfır, sıfır araba kokusu.
İşte diyorum ya aynen fitiller kapanmıyor.
Kapat kapat abi, kaçmasın kokular.
Ya babam bunu ilana koydun değil mi? Bir ara değiştirecektin.
Hmm.
İkinci günü satıldı ve pazarlıksız. Mesela atıyorum yüz altmış altı yazmış, yüz altmış altıya almaya gelmişti.
<laughs>
Evet.
E sonra ne oldu? Vaz mı geçtin?
Vazgeçtim dedi babam, adamı geri gönderdi.
<laughs> Niye vazgeçtin amca? De değere mi bindi bir anda?
Ya kıyamadım ya.
Ya.
Vallahi kıyamadım.
Vay be. Ama kıyılacak gibi de değil. Maşallah var arabanın.
Benim e, Atakan bilir genç e, epey olmuştu. Biz İstanbul'dan almıştık. O Toyota kaçtı?
doksan yediden beri doksan yedi sıfır Corolla almıştı.
doksan yediden beri Toyota'cı.
Hala Corolla'ya biniyor babam.
Sen Corolla'cısın amca.
Başka arabaya binmiyor.
Ya Toyota.
İşte zaten yüzündeki bu gülümseme mutluluğun sebebi bu. Bak Atakan abi yüz altıcı yaşlandı mesela.
Evet.
Benim saçım yüz altıda beyazladı.
Amcaya bak.
Ben Toyota'cıyım.
Bak doğru yol.
Şimdi Toyota'cılar bana bu reklama bir tane araba göndermesinler.
<laughs> Nerede?
<laughs>
Bak bak kapıya bak Okan. Şey Durmuş Ali'nin kapı testi. Abi çok maşallah ya.
Ya şimdi öbür e, B M W'lere, Mercedes'e falan bindim.
Allah kaza bela vermesin.
Benim arabaya binince dedim ki ya sizin <laughs> bunlar gibi iki tane araba eder benimki rahatlığı.
O derece ha. Konfor öyle mi?
Kanka bir sürsene.
Kullan istersen
Yok gerek yok.
Çıt ses çıkmaz arabanın içinden.
bir kullan.
İşte sıfır arabanın.
Yani.
Mercedes gibi gidiyor araba.
Yani.
Dün İbo'nun arabayı çektik geçen gün.
Evet izledim, çok güzel bir video olmuş.
Alta biri bir yorum atmış. E, piyasadaki bütün pert araçları bu gibi insanlar sürüyor çevreye diye.
Evet.
İbo vuruyor vuruyor satıyor.
İbrahim aldığı her arabayla kaza yapıp pert ediyor.
<laughs> Kaynağı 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 bu lavukmuş yazmışlar altına.
Evet abi. Adam pertin çıkmasına yol açtı ya Türkiye'de.
Bir de onunla bir video daha çekeceğiz abi. Pert araç tekrar toplayıp satıp nasıl kâr ediyorum diye.
Şansı da bazı insanın şansı çok şey olur. Ne denir? Şeytan tüylü olur abi.
Abi ballı. Maşallah Allah kaza bela vermesin.
Bazı adam öyle.
İzleyen arkadaşlara da daha güzelleri nasip olur inşallah.
Eyvallah.
Sadece yağ ve su. Başka bir ihtiyacı yok herhalde bu arabanın.
Öyle yaptık zaten. Sürekli öyle yapılıyor. Şimdi bir daha ben yağını suyunu değiştireceğim buradayken.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz geçe kaldık maalesef. Bazı şeyleri de çekemedik. Şimdi dinleme vakti. Hadi bakalım.
Yürü! Ya bu arabanın bir adı olsaydı ismi Saldıray olurdu bence. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.